Türk Metal, Türk Metal, güçlü güçlü Türk Metal. Anadolu'nun sesi, büyük Türk Metal. Ateş böceklerini yıldız diye anlattılar. Karabileri Hicaz yolunda kervancı diye tanıttılar. Kendilerini Tanrı yerine koydular. Firavun gibi idare ettiler, yönettiler. Biz yola çıkarken omuz omuza, sırt sırta, el ele, yürek yüreğe çıktık çok şükür. Ben yola çıktığım günden bu yana bir şey söylüyorum. Bir çivi yoksa bir nal, bir nal yoksa bir at, bir at yoksa bir savaşçı, bir savaşçı yoksa bir ordu, bir ordu yoksa bir millet mahvolur. Ben bu büyük ordunun atının çivisi olmaya razıyım. Bu mücadele çoluğumuzun çocuğumuzun geleceğinin mücadelesi.
Benim şahsımda Türk Metal'e gösterdiğiniz dostluk, inanç, misafirperverlik için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kutlu doğum haftasının içindeyiz. Ne mutlu. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimize layık olanlara. Ne mutlu. Onun güzel ahlakını takip edenlere. Ne mutlu. Onunla doğan yeni güneşte ısınanlara. Da İskenderun'da, İsdemir'de tek tek, tuğla tuğla, ilmek ilmek güzel günleri inşa ediyoruz. Korkmadım, yılmadım, hakkımı aradım, alın terime sahip çıktım. Sonunda İsdemir'de yalanı dolanı yendim. Korku İmparatorluğunu yıktım diyecekler. Tek tek hepinizle gurur duyuyorum. Siz de Hepinizle gurur duyuyorum. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz. Erdemir'de sözleşmeyi bağladık. Sürekli Erdemirli üyelerimizle görüştük, danıştık. Sonunda kendi aramızda ortak bir nokta bulduk. Sözleşmede kıdemi düşük arkadaşlarımızı daha çok zam almaya karar verdik. Bu nedenle yüzdelik bir rakam istemedik. Çünkü yüzdelik artış çok alana daha çok, az alana daha az zamı demekti. 57 lira girdi. Yanlış duymadınız. 1257 lira. Üstelik bu rakam Temmuz'da 1600 lirayı bulacak. Çünkü İsdemirliler Temmuz'da sadece 6 aylık enflasyon alacaklar. Erdemir'de çalışan arkadaşlarımız, Erdemir'de birinci kademeyi söylüyorum bak, 17.06. Yani Erdemir'in en vasıfsız işçisi İsdemir'in en vasıflı işçisinden fazla alıyor. Sözleşme öncesinde İsdemir'le Erdemir arasındaki saatlik ücrette ortalama 5 lira 14 kuruştu fark. Şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Sen bu çektiğin resimden alayım yarın ya. Bana da birkaç tane.
8 lira 16 kuruş.